Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, tuzlu çubuk kurabiye yapacağız. Onun için öncelikli olarak yüz yirmi beş gram tereyağım vardı, erittim. Sıvı yağım var. Biraz sirkem, şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi, toz şeker, mahlep, kabartma tozu ve tuzum var. Mahlep tamamen isteğe bağlı, koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Bir tane de yumurta akı var içine. Sarısını da üzeri için ayırdım. Şimdi şöyle yavaş yavaş un ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Yaklaşık şöyle bir on dakika kadar dinlendirsem yeterli. Daha kolay şekil verirsiniz o zaman. Bir on dakika kadar dinlendirip şekil vermeye başlayacağım. Hamurumu biraz dinlendirdikten sonra tezgahımın üstüne aldım. Yavaşça öncelikle şöyle elimle, ardından merdane yardımıyla açacağım. Şöyle yavaş yavaş hamuru dağıtmadan. Hamurumu güzelce açtım. Şimdi bir bıçak yardımıyla şu bozuk olan yerlerinden keseceğim. Buraları daha sonra tekrardan açıp şekil vereceğim. Şöyle kesip açtığım bu parçayı çıkartıyorum.
Kenarlarını iyice temizledikten sonra ince şeritler halinde kesmeye başlayacağım kurabiyelerimi. Şöyle çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden ikiye kesiyorum öncelikle ortadan. Tam ortadan ikiye kestim. Ardından da yanlarından şöyle ince şeritler halinde kalınlığını, büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Güzelce kestim. Şöyle biraz daha göstereyim keserken. Kalınlığını, inceliğini tamamen kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir bıçak yardımıyla varsa aparat kesebilirsiniz. Kaldırırken de şöyle bir bıçak yardımıyla yine şöyle alttan takıp kaldırıyorum. Kalınlığı aynen bu şekilde. Tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde şekillendirip tepsime alacağım. Kalan hamurlarım burada. Bunları tekrardan güzelce elimle yoğurup yeniden açıp yeniden kesip şekil vereceğim. Hamurum bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Hamurlarımın hepsini şekillendirdim. Artık yumurta sarılarını üzerlerine sürüp üzerine de susamlı çörek otu atıp önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişireceğiz. Yumurta sarılarımızı sürdüm güzelce. Şimdi çörek otuyla susamı karıştırıp üzerlerine güzelce her yerine gelecek şekilde bolcana döküyorum. Ardından ısıttığım yüz seksen derecelik fırına vereceğim. Kurabiyelerimiz pişti. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.